Ya orada ölen insanlar, çocuklar, kadınlar, bırak Müslümanları. İnsanlık ölüyor orada. Ama siz şey yapın, şunu diyor birileri, gördüm şeylerde. Evet, niye bu kadar ısrar ediyorlar Gazze'de kalmaya? Lan ne demek niye, affedersiniz, ısrar ediyorlar ya? Onun yurdu orası. Yurdundan sen nasıl söküp atabilirsin? Sen niye orada kökleşmeye çalışıyorsun, yurt belliyorsun? Empati yaptığın zaman İsrail'in ve özellikle İsrail yönetiminin, belki halkının bir kesimi bunun içinde değildir. Olup biteni izliyor sadece. Anlatılanlarla yetiniyor. Şöyle bir şey yok kardeşim. Kimse sizi yok etmeye çalışmıyor. Ama siz bir devlete sahip olmuşsunuz. O devleti sanki biz gelip yıkacakmışız gibi sürekli oradaki İsrail halkını korku içinde yaşatıyorsunuz. Ve şunu söyleyip bunu bitireceğim. yedi Ekim iki bin yirmi üç tarihinden bu tarafa katlettikleri insanlara hiç değinmiyorlar. Ona insan gibi kabul etmiyorlar. altmış bin kişi ölmüş, öldürülmüş, katledilmiş, yetmiş bin kişi. Ve parmak sayısı gibi. Böyle bir şey olabilir mi ya? İşgal ettikleri toprakları hiç söylemiyorlar. yedi Ekim saldırısı bence bir şekilde İsrail'in kendisine bahane oluşturmak için belki yapılışına sessiz kaldı, belki katkı sundu. Ben kusura bakmayın öyle bir der. Çünkü yedi Ekim iki bin yirmi üçün ardından Çağlar kardeşim olup bitenlere baktığınızda hiçbir şey bizim lehimize, hiçbir şey Gazze'de yaşayan Filistinlilerin lehine, hiçbir şey Suriye'nin, hiçbir şey Lübnan'ın, hiçbir şey bu bölgenin lehine olmadı ya. Ben şimdi anlatabiliyor muyum ya? Bunu bizim bunu bizim bunu ön yargısız görmemiz lazım. Böl parçala yönetle gidiyorlar yine. Yine Müslümanlar birbirleriyle kavga ediyor. Yine aynı şekilde yine Arap halklarının sessizliği, acayip bir sessizliği. Ya Katar'a dünya kadar silah sattı Amerika. Katar'ı Katar'ı egemen bir devlet değil mi? Bağımsız bir devlet. Bombaladı İsrail. Sadece Trump dedi ki ya olmasa iyi olurdu. Böyle bir şey olmadı.